Arsamızın en, en uç kısmındayız. Buradan yoldan itibaren yukarı doğru böyle çıkıyor. Yukarıdaki levha bak yapıyorlar ya orada arkadaşlar levhamızı boyamışlar oraya kadar.
Evet.
Onun da üst tarafına kadar gidiyor.
Ayrıca tüm altyapı da hazır galiba.
Tabii tabii her şey tamam zaten. Çünkü e, bak burada havalanının şeyleri var. O şeyleri, otobüsleri. Burada vatandaşlar sınırlı sorumlu Çağatay Arsa ve Konut Yapı Kooperatifi'nin Kocaburun denen vatandaştan zilliyetliklerini satın alarak belediyeye de bedellerini ödeyerek temin ettiği, üyelerine sağlamış olduğu arsadayız şu anda. Bu arsa havalanın hemen arkasında, ormanın dibinde, arsanın üzerindeyiz. Burada o karşı elektrik direğinin oraya kadar gidiyor. O zeytinliklerin, zeytinleri ve şu elektrik trafosunun oraya, trafodan aşağıya kadar iniyor. Şu aa, Harun bak levhamızı yazıyor. Buradaki bazı vatandaşlar levhamızı Çağatay Kooperatifi arsası diye bin yedi yüz yirmi beş parsel tapulu olan arsamız. O levhamızı beyaza boyamışlar maalesef. Orayı yeniliyoruz. Şu evin dibinden, dibin, evin dibinde komşumuz var orada. Oradaki ağaca, orada, oradan. Oradaki boşluk bak bizim gene. Gene şu komşumuz var, bu yeşil evde ev var. Ve öbür eve ve zeytinliğe kadar gidiyor. Biraz daha yukarı çıkalım. Bak şurada ağaç, ağacımız var. Arsamızın ortasında bir de ağacımız var. Oraya kadar o ağaç bizim gönül ağacımız. O ağaç bizim işte umut ağacımız. O ağaç bizim arsamızın ağacı. Ee, ve e, işte arkadaşların çektiği, bizden önceki yönetimin çekmiş olduğu tel örgü bunlar. Şu tel, telleri çekmişler yeri belli olsun diye. Daha ileri doğru gidiyoruz. Biraz daha gidelim.
Konu.
İşte şu gördüğümüz telden görüyorsunuz, uçak havaalanı demiştim ya, uçakla gidiyor.
Hı hı.
Şu tel, örgü, tel var ya, bizden önceki yönetimin çektiği tel. Böyle böyle bakın devam ediyor.
Hı hı.
Böyle aşağı doğru gidiyor. Bu tarafta şu zeytinin vatandaşın bir tanesi elli altı metrekare bilmem şey bize girmiş diyordu. İşte imar geçerken girmiş şu zeytinliğin uç kısmı, uç kısmından. Oradaki karşıda bak elektrik direğinden tel örgü. Vatandaşlar burada şey piknik yapıyor arazimizde. Bu gençler, bu mahallenin herhalde gençleri.
Hı.
Ondan sonra karşı şey tel örgü devam ediyor dikkat ederseniz. Şöyle bir girintiden sonra karşı evden böyle dolanıyor gidiyor. Çağatay Arsa ve Konut Yapı Kooperatifi'nin Antalya Aksu Belediye sınırları içerisinde mezkür e, vatan e, şeylerin e, evlerin bulunduğu yerlerin, o mahallenin ortasında bir arsası.
Kaç kaç dönüm?
İkinci ikinci ise e, bu burası iki bin sekiz yüz doksan beş metrekare tapulu, diğer kısmı iki B'lik alan. İnşallah iki B yasasını bekliyoruz. Öbür arazimiz ise ta karşıda büyük blokları görüyor musunuz?
Bir dakika zoom diyeyim.
O büyük blokların solundaki boşluğun içinde altmış dönümlük yerimiz var. E, imar görmüş. E, orası da iki B'lik alan. iki B yasası çıkınca orayla burayı nasip olursa kooperatifimiz kazanacak. O, orası da e, oranın da bedelini ödemişiz belediyeye, tahsis bedelini ödemişiz. Altyapı katılım payını ödemişiz. Bu e, emlak vergisi beyanını ödemişiz. E, orası da bizim, e, burası da. Çağatay.
Burası burası tapulu olan yerim.
Evet, tapulu olan yerimiz aşağı doğru da yol, aşağı yolun kenarına kadar iniyor.
Değil mi Mustafa Bey?
Oradaki levhamızı da boyamışlar. Bak levha. Şimdi onu da tazeleyeceğiz. Evet, şuradan bak te, tel örgü devam ediyor. Aşağı yola kadar iniyor. Şu komşunun tel örgüsüyle beraber devam ediyor. Nasip olursa işte burayı tel örgüyle çevirir, güzelce yollarını belirler. Ondan sonra e, parsel içlerini dizayn eder, ağaçlandırırsak, koruma altına alırsak burayı da e, iyi olur tahmin ediyorum. İşte ka- karşı evlerle, yollar komşuyuz. Sınırlı sorumlu Çağatay Arsa ve Konut Yapı Kooperatifi'nin arsası burası. Tapulu olan yerimizdeyiz şu anda. Ee, ve bu aşağıya yola kadar devam ediyor. Ee, arsamız oraya kadar devam ediyor.
Arsamızın en, en uç kısmındayız. Buradan yoldan itibaren yukarı doğru böyle çıkıyor. Yukarıdaki levha bak yapıyorlar ya orada arkadaşlar levhamızı boyamışlar oraya kadar.
Evet.
Onun da üst tarafına kadar gidiyor.
Ayrıca tüm altyapı da hazır galiba.
Tabii tabii her şeyi tamam zaten. Çünkü e, bak burada havalanının şeyleri var. O şeyleri, otobüsleri. Burada vatandaşlar işte evleri var. Buralar meşgul evler, her tarafı e, yerleşim yeri.
Hmm. Hmm. Evet.
Mustafa abi, buranın işi çözülürse buranın ara, arasında yollar da vardır.
Hı. Var yollar canım tabii.
Heh. Şeyi çözülünce bir tek tapuya çevireceksin buraya abi.
Tabii.
kırk dönümü geçiyorsa şayet bir çevireceksin, rezidans yap. kırk dönüm geçmesi lazım yani.
Abi şimdi işte tel örgü, şu, şu tel örgü gibi tel örgü çekmek istiyorum yani. Böyle meydan değil.
Abi, abi böyle tel örgünün metresi on sekiz liraya çekilir.
Abi kaç liraya yapılır be?
Malzemesi dahil, işçiliği işçiliği.
Kaç liraya çıkar burayı tamamen?
Abi tapudan ölçelim biz metresini. Mesela burayı çekmek istemez.
Ha.
Bunun Harun Usta eline sağlık ya.
Ya o adam ressam zaten. Avrupa'da elli üç kere resim sergisi açmış bu adam. Ve kooperatifin üyesi olmak kolay mı? Üye ki kendi arsasına yapıyor. Bize yapmıyor ya.
Ne yani? Beni buraya niye getirdin şimdi anladım.
<laughs> Allah Allah.
Alelacele çağırıyor adam. Dün getirecektin değil mi sen?
Yok. Ben dün dün değil, dün dün değil, dün
Dün gelmezdim çünkü abim var orada.
Buraya gelme konusu zaten dün e, dün akşam üzeri konuştuk değil mi abi?
dün değil, daha önce. Ha.
Çünkü dün aramıştın beni.
Tabii. Ben dün, dünden şey olanı yapayım diye şey yaptım.
Dün de
Ondan sonra F iyi gelecek. Şimdi bu şurası dondu mu? O donmak üzere.
olmaz bu ya, yarın yarına falan anca donar.
E gece gelir birisi karalarsa ne olacak?
Artık onu da yani bekçi mi koyalım şimdi buraya biz?
Üyelerimizden Harun Yiğit'in bekçi kalması uygundur değil mi? <laughs> Levhayı bu her levhasına da sahip çıksın.
Uyanık var.
İyi değil mi?
Heh.
Harun, şimdi şunu sökerler mi? Sökmez değil mi?
Sökmezler.
Şuraya küçük harfle benim cep telefonum. Gel bir konuşalım seninle ya. Alo komşu. Gel bakalım kimsin sen, bir konuşalım seninle.
Ha, bayağı oldu ya.
Adınız ne? üç yüz on iki altmış altı elli beş ama arkaya gelirse. Oo. Şu evlere yol var. Biz sölörde çekip o yolları koyacağız tabii. İmardaki yol neyse koyacağız. Ya. Ben zaten şeyini yapacağım. Hazır geç yaptım, getirip taktırtıracağım.
Ha, birebir yapacağım.
Hı.
Size bir çay yapayım Mustafa.
Ne?
Bir çay söyle iç.
Nasıl?
Bir çay iç.
Yok sağ ol.
Yok, çok sağ ol.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ee.
Yeni tabela mı diyorsun Mustafa abi?